Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Biraz duygusalım bugün. Şimdi arkadaşlar, bipolar insanların uzaylılar geldi beni almaya geldiler derken o ışığı gördüğünü Bir Derdim Var dizisinde gördük. Ve orada en sonda diyor ki, sadece izlediğimi anlatıyorum. Bakın uzman falan değilim yani, ne alaka. Sadece diyor ki orada diyor o uzaylıların aslında kendisini yetiştirme yurdunda yaşadığı için ailesinin gelip alacağını düşündü. Yani her uzaylı dediğinde aslında ailesinin onun yani ailesinin gelip alacağını düşünüyor ve bu yüzden bu kadar ısrarcı. Bilinç altında bu kadar hani uzaylılar geldi ben hemen gitmem gerekiyor demesi aslında ailesinin onun için geldiğini düşünmesi. Bipolar arkadaşım var ve bipolar arkadaşımın işte kardeşi kayboluyor. Daha doğrusu gidiyor evden. Tabii ailede genetik bir sıkıntı var. Çoğu hasta. Ve babası terk ediyor. E, burada da görüyoruz ki maalesef bu insanların ailesinde, evet ben çok duygusalım ve çok üzüldüm. Ailesinde kayıplar var. Bu yüzden de böyle bir şey olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Devamlı anlatacağım. İzlerseniz eğer.